Şimdi Ersoy Hoca'nın bir çalışması var. Güzel bir grup, şıkır şıkır. Hadi bakalım, sahne sizin. Keyif alın, zevk alın. Biz dansın iyileştirici gücüne inanırız. Dans sizi iyileştirir.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Aman basmaya gelmez, haydi basmaya gelmez. Elin kızı naziktir, el kızı naziktir. Aman küsmeye gelmez, haydi küsmeye gelmez. Eller oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dillerini yesinler. Amanın oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dillerini yesinler.
Erkek güzeli buralar bozuluyor, aman aman ben yandım aman. Kirpiklerin kalem olmuş yazılıyor, canım canım. Tek tek basaraktan, bale süzerekten, inci dizerekten, gel gülüm gel aman. Tek tek basaraktan, bale süzerekten, inci dizerekten, gel canım gel aman.
Ses deneme 1 2 3. Altın kara, ben kara ama, hele memleketim Ankara vay vay. Hele memleketim Ankara vay vay. Ankara'ya varınca aman aman, hele selam söyle koçlara vay vay. Aman selam söyle dostlara vay vay. Bahçe duvarından açtım, bahçe duvarından açtım, sarmaşık güllere dolaştım, sarmaşık güllere dolaştım. Öptüm sevdim, alevleştim, öptüm sevdim, alevleştim. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum ben. Mail olur gonca güle, genç alır ince bele.
Gençali ince bele.
Niye niye gelmez, ne haldeyim niye sana, ettin havasını duman etme böyle, etme böyle. Yar yar canım yar, yar yar bir sana yar, yar yar vay sana çaldım, bağlar bizimle bağlar, dağlar seni yar, yar yar dağlar seni yar, yar yar kimden indirdim, benden ne seni yar. Kime gider, kimin var da aklım fikrim nazlı yarda etme böyle, etme böyle. Yar yar canım yar, yar yar bir sarıma yar, yar yar vay sana çaldıma, bağlar bizimle bağlar, dağlar seni yar, yar yar dağlar seni yar, yar yar kimden indirdim, benden ne seni yar.
Oynaya oynaya içeriye tekrar. Hadi bakalım Ersu Hocam. Bütün ekibi sahneye alıyorum. Kaçmayın, gelin. Beğendiniz mi? Güzel değil mi? Keyifli.
Back to stage'e hazırlandınız mı? Yok. Bir daha deyince biz son bir dakikayı oynarız normalde. Teşekkür ediyorum. Bir dahakine hazırlanacaklar ama. Hepsine söyleyeceğim. Bir daha denileni hemen son bir dakika. Biz ona back to stage diyoruz. Teşekkür ediyoruz. Emeklerinize sağlık sevgili hocam. Ayaklarınıza sağlık sevgili arkadaşlar. Sizi kulise alıyoruz. Yani 350 dansçı var deyince yalan söylememişim, doğru mu? Grup grup çıkıyor.